Evet, ilk sorumuza baktığımızda bir boşluk doldurma sorusu. Şıklara baktığımızda ilk boşluğa özensiz davranmak gelebilir. Yavaş davranmak bir nebze. Sorumsuz davranmak burada en iyi şık gibi duruyor. Aceleci davranmak ise burada yanlış duruyor. D şıkkını eleyebiliriz. Yaşadığımız afetler önlem alma konusunda nokta nokta davranmanın acısını iliklerimize kadar hissettirmişken artık geçmişten nokta nokta alıp afetlere karşı daha hazır olmalıyız. D şıkkını eledik. Devamında ikinci boşluğa baktığımızda artık geçmişten bir şey almamız gerekiyor. Geçmişten bilgi almak burada yanlış bir şey olarak duruyor. A'yı eledik. Geçmişten ses almak. Bu da burada anlamsız. Yine B'yi de eleyebiliriz. C şıkkında ise geçmişten ders almamız gerektiğini söylüyor. Bu buraya tam uyan kelime. Doğru cevabımız burada C şıkkı olacak. D'de ise geçmişten tecrübe almak gerektiğini söylüyor. Zaten D'yi elemiştik. Önlem alma konusunda sorumsuz davrandığımızın acısını çekmekteyiz ve artık geçmişten ders almamız gerekmekte. Burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. İkinci sorumuz yine boşluk doldurma sorusu. Edebiyat insanın duygu ve düşüncelerini nokta nokta bir biçimde ifade etmesine olanak tanırken ortaya çıkan eserler yazarların nokta nokta dair fikir sahibi olmamızı sağlar. Yine şıklara bakalım. Edebiyat geleneksel bir biçimde ifade etmesini olanak tanıyor. Edebiyat evrensel bir biçimde ifade etmesini, özgür bir şekilde ifade etmesini, bireysel bir şekilde. Burada bireysel kelimesi çok saçma duruyor. Bireyseli direkt eleyebiliriz. Evrensel, geleneksel ve özgür. Geleneksel şekilde ifade etmek de olabilir. Evrensel, özgür. Burada biraz daha temkinli yaklaşalım. Şıkkımız 3 olarak kalsın. Ortaya çıkan eserler yazarların sınırlarına dair. Geleneksel ifade ve yazarların sınırlarına dair fikir sahibi olmak. Burada A şıkkı daha mantıksız oldu. Bunu da eleyebiliriz. Evrensel bir biçimde ifade B şıkkına baktığımızda ve ikinci boşlukta da sevinçlerine dair. Yazarın sevincine dair neden fikir sahibi oluruz? Ayrıca evrensel bir biçimde ifade. Yine burada B şıkkını da eleyebiliriz. Buraya en uyumlu olan C şıkkı. Özgür bir biçimde ifade etmesini sağlıyor. Ayrıca yazarların yaşantılarına dair fikir sahibi olmamızı sağlıyor. Tam edebiyatı tanımlayan bir cümle olmuş. Burada C şıkkındaki kelimeler boşluklarımıza gelecek olan kelimeler. D'yi zaten elemiştik. Yazarların kurgularına dair fikir sahibi olmamız da burada olumsuz bir kelime, olmayan bir kelime, buraya uymayan. Bu soruda da cevabımız yine C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz biraz uzun bir soru. Yine okuyalım. Ferdi Tayfur yaptığı şarkılar ve oynadığı filmlerle milyonlara ulaşmış, gönüllere dokunmuş ve tutkulu bir hayran kitlesine sahip olmuştur. Sanatçının neredeyse her şarkısı yıllar geçmesine rağmen dillerdedir. Konserlerindeki kalabalığın bir kez daha görülmesinin imkansız olduğu düşünülen sanatçının seveni kadar sevmeyeni de vardır. Sanatçının tarzını tek düze ve aşırı dramatize edilmiş bir müzik olarak gören bir kesim de mevcuttur. Burada altı çizili sözcükle anlatılmak isteneni sormuş. Şıklara bakalım tek tek. Sürekli aynı konulardan bahsetmesi. Tek düze derken burada bize sürekli aynı şekilde ilerlediğini söylüyor. Sürekli aynı konulardan bahsetmesi. Bu kelimeden çıkarabiliriz. A şıkkımızı eleyebiliriz.
Özgün bir tarza sahip olması. Burada Ferdi Tayfur'a yöneltilen bir eleştiri mevcut. Özgün bir tarza sahip olduğuna dair bir şey çıkmaz bu cümleden. Soru işaretimizi koyalım. İnsana mutluluk vermeyen şarkılar olması diyor. Yine bu kelimede aşırı dramatize edilmiş bir müzik olarak görüyorlar. Sürekli drama boğulduğunu söylüyor ve insana mutluluk vermediğini söylüyor. Bunu da eleyebiliriz. Birbirine benzer şarkılar olduğunda yine aynı konulardan bahsetmesi, benzer şarkılar olması tek düzelikten çıkarabiliriz. Ama burada özgün bir tarza sahip olduğunu çıkaramayız. Bu soruda doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yine bir boşluk doldurma sorusu. Parçadaki boşluklara aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Son zamanlarda insanlığın en büyük problemlerinden biri olan küresel ısınma, gezegenimizdeki yaşamı nokta nokta bir şekilde etkilerken bu sorunun çözümü için uluslararası nokta nokta gerekmektedir. Küresel ısınma gezegenimizdeki yaşamı nasıl etkiliyor? Olumsuz etkiliyor olabilir. Ciddi bir şekilde etkiliyor olabilir. Kalıcı bir şekilde, geçici bir şekilde. Geçici bir şekilde etkiliyor burada bize mantıksız geliyor. Bunu buradan eleyebiliriz. Ayrıca uluslararası çatışmalar gerekmekte olması da yine küresel ısınmanın çözümü için yanlış bir cevap. Olumsuz bir şekilde etkiliyor. Evet, uluslararası cezalar gerekmektedir. Parçanın bağlamına baktığımızda neden ceza gerekmeli? Bunu da buradan eleyebiliriz. Burada yine yaptırım ceza şeklinde B'yi de buradan eleyebiliriz. Burada doğru cevabımız C şıkkı olacak. Gezegenimizdeki yaşamı ciddi bir şekilde etkiliyor küresel ısınma. Bu sorunun çözümü için uluslararası bir işbirliği gerekmekte. Bu boşluklara baktığımızda paragrafın bağlamıyla birlikte en uygun seçenekler C şıkkında. Doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. Evet, burada yine bir metnimiz var sorumuzda. Parçada altı çizili hüznün mağarasına girdiği sözüyle yazar için kastedilen aşağıdakilerden hangisi olabilir? Son eserlerinde bizleri yoğun bir hüzünle karşılayan usta yazar eserlerini bu tarzda kaleme almaya devam edecek gibi duruyor. Bazı eleştirmenlere göre yazmaya başladığı günden bu yana pek de alışık olmadığımız bu yeni tarzına annesinin kaybından sonra geçtiği söyleniyor. Eserlerin çıktığı kalemle birlikte var olduğu bilinmektedir. Eserler yazarından iz taşır. Yazarın duygularının eserinde vücut bulduğunu görürüz. Kimilerine göre yazarların en iyi eserlerini genellikle hüznün mağarasına girdiği dönemlerde verdiği söylenir. Şimdi şıklarımıza göz atalım. Hangisini kastediliyor olabilir? Yeni tarzda eserler vermek için içine kapanması. İçine kapanmayı buradan mağarasına girmekle bağdaştırıp anlamı çıkarabiliriz. Ancak cümlenin geri kalanı yeni tarzda eserler vermek için içine kapandığına buradan ulaşamayız. Yazarların en iyi eserlerini o dönemde verdiği söyleniyor. Yeni tarzda eser vermek için mağaraya girdiği söylenmiyor. A şıkkımızı eledik. Duygularını olduğu gibi esere yansıtması. Burada altı çizili sözcükten yine bu da çıkmaz. Duygularını yansıtmayla alakalı bir şeyin söylenmiyor burada. Büyük acılar çektiği bir evreden geçmesi. Altı çizili sözcük de tam olarak bunu kastediyor. Hüznün mağarasına girdi, hüzünle birlikte olduğu, hüzünle yaşadığı, hüzünlü olduğu, büyük acılar çektiği bir evre oluyor. Yine parçanın devamına baktığımızda da en iyi eserlerini burada verdiği söyleniyor. Büyük acılar çekerken. Doğru cevabımız burada yine C şıkkı oldu. D şıkkında eski tarzına dönmek için çabalaması. Burada buna dair hiçbir şey yok. Bunu doğrudan eleyebiliriz.
Gördüğümüz gibi hüznü mağarasına girdiği dönemler büyük acılar çektiği evre olarak adlandırabiliriz. Burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı sorumuza baktığımızda yine altı çizili koyu ifadede kastedilen anlamı soruyor. Gün boyu aynı haberi aktaran televizyon kanalları en uzun gece olarak Aralık ayının 21. gününün geldiğini söylüyor. Bazı insanlar sosyal medya hesaplarında biraz da ironik bir tavırla bu haberlerin gerçek olmadığını, kendilerine her gecenin uzun olduğunu söylüyor. Melankolik insanların dostu olan geceler yeni yara açmakta da yaraları sarmakta da oldukça mahirdir. Geceyle barışık insanlar geceden istediğini alırlar. Burada geceyle barışık insanlarla neyi kastettiğini soruyor. Evet, A şıkkında gecenin gelişine sevinmelerini söylüyor. Geceyle barışık oldukları için gecenin geleceğini sevinmelerini söyleyebiliriz. Geceyle barışık, geceyle mutlu oldukları için ve geceden istediğini aldıkları için, gecenin geldiği için mutlu olabilirler. A şıkkını eleyebiliriz. Gecenin getireceklerine razı olmaları. Evet, geceyle barışık oldukları ve geceden istediğini aldıklarını söylüyor devamında da. Geceyle barışık oldukları için herhangi bir dertleri yok ve getireceklerine de razılar. Bunu da burada söyleyebiliriz. Bu insanların özelliklerindendir. C şıkkında gecenin yalnızlığından bıkmaları. Böyle bir şıkkımız var. Gecenin yalnızlığından bıkmalarına dair bir şey yok burada. Geceyle bir dertleri yok bu insanların. Geceyle barışıklar çünkü. Gecenin yalnızlığıyla da mutlular. Yalnızlıkla da barışıklar. C şıkkının burada doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Bu insanların özelliklerinden biri değil. D şıkkında ise geceyi umutla beklemeleri diyor. Evet, geceyle barışık oldukları ve geceyi sevdikleri için geceyi umutla beklerler. Bu da buradan çıkarılabilir bu insanların özelliklerine dair. Bu soruda doğru cevabımız yine C şıkkı oldu. Diğer sorumuza baktığımızda çıkmak eylemi aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Mühendis çıktığından bu yana uğraştığı projesi hakkında görüşmeye gidecekti. Kahvaltısını yapıp erkenden evden çıktı. Öğrencilikten çıkıp iş hayatına atıldığından bu yana projesi için defalarca görüşmelere gitmişti. Ancak bugüne kadar hiçbirinden bir sonuç çıkmamıştı. Baktığımızda mühendis çıktığından bu yana dediğinde bir meslek veya bilim kurumunda okuyup yetişmek, mezun olmak. Burada D şıkkını kastediyor. Yani mühendislik fakültesini bitirdi, oradan yetişti ve mezun oldu, mühendis çıktı demek. Bu şıkkımızı eledik. Kahvaltısını yapıp erkenden evden çıktı dediğinde içeriden dışarıya varmak, çıkmak anlamında, gitmek anlamında kullandığını söyleyebiliriz. Öğrencilikten çıkıp iş hayatına atılması. Burada bir durumdan başka bir duruma geçmesi söz konusu. Yani öğrencilikten çıktı, artık yetişkin bir insan oldu ve iş hayatına atıldı. Başka bir duruma geçti. B şıkkımızı da eledik. Ancak bugüne kadar hiçbirinden bir sonuç çıkmamıştı derken hiçbir sonuç elde edemediğini söylüyor bugüne kadarki görüşmelerinden. Burada ona dair bir şey yok. C şıkkında herhangi bir durumda olduğu anlaşılmak.
Cümlesi bizim doğru cevabımız oluyor. Bu anlama gelecek şekilde kullanılan bir çıkma eylemi burada yok. Bu soruda da doğru cevabımız C şıkkı oldu. Diğer sorumuza baktığımızda farklı spor dallarını denedim ama en çok futboldan keyif aldım diyen bir sporcu için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Sporcu futbolu sevdiği için futbol oynamayı seçer. Buradan bunu çıkaramıyoruz. Pek çok spor yapmış ama futbolu sevmiş, en çok futboldan keyif almış. Sevdiği için futbol oynamayı seçtiği bu cümleden çıkmıyor. Sporcunun sevmediği spor dalları vardır. Buradan bu cümle de çıkmıyor. Farklı spor dallarını denemiş, en çok futboldan keyif almış. Keyif aldığı farklı dallar da var ama sevmediği bir spor dalı olduğunu burada söylememiş. Futbol keyif aldığı için yaptığı bir spordur. Futbol oynadığını ve keyif aldığını söylüyor ancak keyif aldığı için yaptığı bir spor olduğunu söylemiyor. Burada yine C şıkkında buradan kesinlikle çıkaramayız. Cevabımız D şıkkı oldu. Son sorumuzda cevabımız son şık olan D şıkkı oldu. Futbol yapmaktan keyif aldığı sporlar arasındadır. Futboldan keyif aldığını söylüyor. Futbol keyif aldığı spor dalları arasında oldu. Futbol bir spor dalı ve bundan keyif aldığını söylüyor. Buradan futbolun yapmaktan keyif aldığı spor dalları arasında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Diğer sorumuza göz attığımızda cümlede anlatılmak isteneni soruyor. Okuyalım. Bir sanat dalı ile ilgilenirken diğer sanatları da göz ardı etmeden çalışırsak birbirleriyle harmanlayarak daha kalıcı eserler elde edilebilir. A şıkkına baktığımızda özgün bir sanat eseri verecek kişinin çok çalışması gerektiğinden bahsediyor. Burada çok çalışmayla alakalı bir vurgu yok. Ayrıca özgün bir sanat eserinden de bahsetmiyor. A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkında sanat dalları birleştirilerek kalıcı eserler ortaya konulabilir diyor. Bir sanat dalıyla ilgilenirken diğer sanatları da göz ardı etmemekten bahsediyor ve birbirleriyle harmanlamak diyor. Yani birleştirmekten söz ediyor. Ayrıca kalıcı eserler elde edebileceğimizi de söylemiş. Burada da kalıcı eserler ortaya konulabilir diyor. Bu soruda doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Diğer şıklara göz attığımızda sanatçı her sanat dalıyla ilgilenmelidir. Bir sanatla ilgilenirken diğerlerini göz ardı etmeden çalışması gerektiğini söylüyor. Ancak her sanat dalıyla ilgilenmesi gerektiğini buradan çıkaramayız. Buna dair bir vurgu yine burada yok. Bir eser ortaya konarken tüm sanat dallarına göz atmalıdır. Yine burada tüm sanat dalları diye bir şey geçmiyor. Diğer sanatları göz ardı etmeden çalışması söyleniyor. Ayrıca kesin bir ifade de yok. C şıkkında da D şıkkında da ifadelerimiz keskin bir şekilde. Cümlede ise göz ardı etmeden çalışmasını ve harmanlayarak daha kalıcı eserler edebileceğini söylüyor. Tavsiye niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz biraz daha. Bu iki şıkta ise direkt kesin bir şekilde söylüyor. Dokuzuncu sorumuzda doğru cevabımız B şıkkı oldu. Ressam yaptığı her tabloda kendi köyünün renklerini, insanlarını ve çocukluk anılarını yansıttı. Şöhret kazandığında bile köyünden ve o sade yaşamdan kopmadı.
Burada şöhret kazandığında bile sade yaşamdan kopmaması, köyünden kopmaması onun mütevazılığını, alçak gönüllülüğünü gösterir. Yani şöhret onu bozmamış, hala olduğu yerde. Alçak gönüllü ve olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkına baktığımızda yenilikçilik diyor. Burada şöhret kazanıyor, hayatı değişiyor ancak ressamın yenilikçiliğine dair burada bir şey yok. Hırsı diyor, burada ressama dair hırsla asla bahsetmemiş. Hırsa dair hiçbir şey yok metinimizde. D şıkkında fedakarlıktan bahsediyor. Burada yine fedakarlıktan söz edemeyiz. Köyünün renklerini yansıtıyor. Aynı şeyleri yapıyor ancak şöhret kazandığında bile yine vazgeçmiyor. Aynı şekilde sade yaşamından devam ediyor. Fedakarlıkla alakalı bir şey yine yok. Cevabımız burada alçak gönüllülüğü oluyor ve cevabımız A şıkkı. SÖZCÜKTE anlam, cümlede anlam konularından burada 10 soru seçip çözmeye çalıştım. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.